Merhaba arkadaşlar. 27 Ağustos Cumartesi İzmir 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 7, 9, 6, 1, 3. Birinci ayak 7, 9, 6, 1, 3. İkinci ayak 1, 4. İkinci ayak 1, 4. Üçüncü ayak 7 numara Yanık Adem Hüseyin Şimşek'le tekimizdir. Üçüncü ayakta 7 Yanık Adem tekimiz. Dördüncü ayak plasenin, yedili plasenin birinci ayağı 2, 4, 1, 3. Dördüncü ayak 2, 4, 1, 3. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 6, 2, 1, 9, 7. Birinci ayak 3, 6, 2, 1, 9, 7. İkinci ayak 10, 12, 1, 9, 3, 2. İkinci ayak 10, 12, 1, 9, 3, 2. Üçüncü ayak 8, 5, 4, 1, 2, 7. Dördüncü ayak 8, 5, 4, 1, 2, 7. Dördüncü ayak 5 numara Özel Bey Muhammed Mirbilgin'le tekimizdir. Dördüncü ayakta 5 Özel Bey tekimiz. Beşinci ayak 2 numara bizim Alaaddin Küründük'le tekimizdir. Beşinci ayakta 2 bizim tekimiz. Son ayak 11, 7, 6, 2, 10, 4, 13. Son ayak 11, 7, 6, 2, 10, 4, 13. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.